Merhaba.
Peace.
Nasılsınız?
Bağlarım.
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bugün çok badireler atlattık arkadaşlar.
İyi, biz burada çekim yapıyorduk. Büşra dedi ki İzmir'de bizim bir okul var.
Bugün çok bahtsız bedeviyiz ama yine de
Annem ayrıştırıyor ayrı ayrı.
Yine de iyilerlik.
eğlendik ve güzel bir gün geçirdik.
Yine de eğlendik.
Doğru mu?
Aynen, tam devreye girdi.
Christmas pazarına gittik.
Powerbank'im yüzde yirmi beş şarj
Kapalıydı.
Zaten bir evde en sevdiğim yer mutfak.
etti. Bu bir ayrıntıydı. Evet, devam edelim.
Atıklar nerede?
Evet, Christmas pazarına gittik.
Ben atıkları ayırıyorum.
Kapalıydı.
Hı hı.
Normal çöplerimiz burası.
Sonra yürüdük, gezdik orada.
Normal çöpler orası, tamam.
Evet, oradaki yapay yabay.
Yapay göle gittik. Yapay göle
Hı hı.
Ne yabay?
gittik.
<laughs>
<laughs>
Plastikler, e, kağıtlar burada.
Oraya gittik. Mavi fayanslarla döşenmiş bir yapay göldü.
Pillerim bu şekilde.
Yani yapay yapay dursun diye
Onları kutusuna atıyorum daha sonra
Evet.
yapmışlar. Biraz sakıncalı.
bitince. Bunlar da mavi kapaklara ayırıyorum.
Yapay olduğu belli yani.
kırk dört şarjım.
Ne iş yapıyor değil mi? Mesela normal bunu e, atık ambalajı yani plastik atabilirsiniz ama bunlar
Ne oluyor?
Az önce yirmi altıydı bak.
ayrılar.
Ben ana sınıf olduğum için bizim mesela bunları
Hatta oraya dedim ki yirmi beş şarj etti.
Birden uçtu.
kırk altı oldu bak, görüyor musunuz?
sanat etkinliği olarak yaptırırken
Birden uçtu.
kırk dört oldu.
olarak kullanıyoruz.
<laughs> Wow.
Evet. Ne güzel. Peki ne yapıyorlar mesela
Ya bu telefon alarm veriyor ama ne olur beni bırakma, seni seviyorum.
Yani en basitinden e, iki tane e, alıp bir araba yapıp teker olarak
Benim de Apple'ım iPad kalemin şarjı bitmiş. Neyse.
Teker olarak kullanıyorlar.
Eee,
Doğru.
ya da bir güneş.
öyle çok yorucu bir gündü.
Güneş, aa ne güzel sarı
Ya çok
Dolaştık orada.
kapaklar Çok güzel.
Tiyatroya gelmeye çalıştık.
çok şeker yavru kediler gördük ama sevdirmediler.
Büşra, dans etmeyi seviyorsun galiba. Biz konuşurken dans etmeye başladık mesela. <laughs>
Sevemedik.
Hatta annelerine rüşvet olarak yaş mama verdim. Yaş mama yerken bile kafasına böyle böyle
Sevdirmedi.
Gerçekten çok önemli.
azıcık dokunabildim, hemen gitti.
Eminim Büşra da zaten sizin oralarınızdan geliyordur.
Gerçekten. Kediler çok değişmiş. Hiç
Benim bu bölümde
Luna Park'ta
gördüğümüz hiçbir kedi sevdirmedi.
şahane.
beş, beş değil on tane kedi vardı.
Sen de çok yapıyorsun.
Hiçbiri.
Bazıları böyle farklı farklı tüylü tüylü.
Hepsi bizden kaçtı.
Getirdi buraya anda.
Hiçbiri dokundurtmuyor. Hepsi çok yabani. İnsan görünce böyle çat diye kaçıyorlar.
Biraz böyle şu anda mutfak denklemine
Nasıl böyle bir şey
Herhalde
gelmiş gibi hissettim.
mümkün?
Yıldırım'ın insanı onlara biraz kötü davranmış.
Yok.
Allah'ım çok sinir bozucu. Neyse.
Ya yok valla şahanesin. Çok teşekkür ederim.
Em, öyle.
Benim e, bol miktarda kağıt ve karton yani.
Çizgili pijamalı çocuğa yetişemedik.
Yetişemedik.
Belki de
Ya belki
Onlar burada yok.
yetişmişizdir ama
girebilirdik.
Öyle mi?
e, anksiyetemiz tuttuğu için
Nasıl?
Evet.
konferans, konferans salonu değil, klas.
Biraz söverlerdi o sırada girseydik.
Ama hiç de ses gelmiyordu içeriden.
Ama şimdi başlayacak yazmışlar gruba. Belki ses geçirmiyordu.
Ne zaman?
Büşra, Büşra tam
dört,
Ne zaman?
zamanında gelmişsin.
dört ile altı arası yazmışlar.
Neredeler? Hadi sen bize getir bakalım. Ha, kolay değil mi?
Ama biz dört kırk beşte oradaydık.
Heh, getir.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Bayağı bir kağıt
Tamam.
Şöyle bir bakalım.
Belki başlamadı. Belki beşte başlayacak.
Bir de mesela ben toplulukta da yokum yani.
Bayağı var. Bayağı var.
Adımı falan yazdırmam gerekiyor belki girerken.
Tam benlik. Evet. Büşra'nın bütün yaptığı, yazdığı şeyler burada şu anda.
Yok bir şey olmaz. Katılabilirsiniz demişti. Olmasanız bile.
Hepsi çok güzel sanat eseri arkadaşlar.
Neyse. Katılamadık ona da.
Katılamadık.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi geldik oturuyoruz.
Katkı için. Çok sağ olun.
Daha manzaralı üniversite kampüsü.
Atıkları ayrıştırmaya devam değil mi? Hı hı, tamam.
Evet.
Peki.
Çardağımızda.
Bir saat sonra da ok dersimiz var.
Burada da bir şeyler vardı arkamızda. Standlar. Onlar da bitti. Yani şanssızız galiba.
Çevre parklarında atları getirmeye ve dahilde dolaşmaya
Galiba.
<laughs> Olur böyle şeyler.
devam ediyorum. Bakalım günün sonunda ne kadar
Neyse.
Sonra çok değişik yerlerden bir tane otobüse binmek için yürüdük.
atabileceğim.
<laughs> Çok merdiven çıktık.
Ama otobüs yarım saat sonra geleceği için otobüse binemedik. Başka otobüslere bindik.
İki aktarma. Neyse en azından güzel yerler gördük ve geldik.
Geldik. Evet, güzel değişik yerler vardı.
Evler gördük.
Yıldırım'da da güzel yerler varmış.
Varmış.
Hani onu gördük diyebiliriz.
Onu beğendik.
Deniz'in benden istediği karton ve kağıt atıklarını toplamak için
Evet.
Böyle yani.
Ok attıktan sonra Kardelen'in ee,
çevre parkına gelmiştim. Apartman sakinleri beni bu çatışmada bana bol
Yorumlarımı bekliyorum.
deneyimlerini paylaşacak
miktarda kağıt ve karton
<laughs> Hemen.
sizinle, buna eminim.
derken Büşra geldi.
Evet. Bakalım atabilecek miyim?
Büşra merhaba.
Bakalım.
Bana bir atıklar mı
Atarsın.
Montla atar mıyım?
getirdin?
Atamam.
Ne bu?
Onu çıkar.
Üşürüm.
Düşmez.
Resmi bana mı yaptın?
Neyse bakalım.
Hallederiz.
Zaten en sevdiğim ders resimdi.
Yapacağız. Bu kadardı. Bye.
Çok teşekkür ederim.
Bye.
Şuna bakar